İnsanlar Allah'ı karşına almayı çok rahat fikir hürriyeti zannediyorlar. Özgürlük zannediyorlar. Yapma bunu, yapma. Kendimize gelelim. Günahlara çok millet cesaretli. Ben hep bunu tekrar edeceğim. Günah dönemi bitti. Şimdiki insanlar çok rahat bir şekilde günahtan zevk alamadığı için Allah'a kafa yapıyor, dinden alay ediyor, güya hocayı eleştiriyor, kendini büyük zannediyor. Allah'ım hadsizleri bizden uzak eyle ya Rabbim, ne olur. Bizi kulluğuna kabul eyle ya Rabbim. Haddimizi biliyoruz. Aciziz, hakiriz, zeliliz. Başlangıcımız belli, ölümümüz belli. He. Ölen insan dünyanın en zengini de olsa efendim zebercet pırlantaya mı dönüyor? Lütfen Allah için artık ses çıkartın. E, leş olup yok olup mu gidiyor? Ne oluyor? Kusura bakma, ben kimseye leş demiyorum ama haddini bil ya. Bazen şöyle özümüze de dönmemiz lazım. Kendini gör. Çok güzel bir misal aklıma geldi. İmam-ı Azam'ın hocası İbrahim Nehai yolda giderken o dönemin kibirli, gururlu, Allah'a boyun eğmeyen, günah deryasında yüzen, onlar da hep böyle genelde öyle oluyorlar. Kibirli oluyorlar. Karşısındakini hor görüyor. O üstada da böyle hor hakir davranıyor. Tepeden bakıyor yani, sen kimsin falan. İmam-ı Azam'ın hocası. O mübarek üstad döndü ona, beyefendi dedi. O da bir an havalara girdi. Bak herkes beni tanıyor dedi. Demek ki meşhur adamım dedi. O da döndü, beni tanıyor musun dedi. Çok iyi tanıyorum seni dedi. E, tabii dedi, ben meşhur adamım, herkes tanır beni dedi. <laughs> Devamını dinle. Nereden tanıyorsun dedi. O büyük adam, bizim Karadeniz tabiriyle, dedi ki başlangıcın kokuşmuş bir su, sonun ise leş, ikisinin arasındaki bir hammalsın sen dedi. Bu bedeni taşıyan bir hammalsın. Başka bir şey değilsin dedi. Aman Allah. Adam yelkenler fora. Cevap kalmadı. Ne diyecek şimdi burada? Büyük adam. Kibirli adam. Başlangıcın, sonun, o ikisinin arası beden hammallığı. Başka nesin? Söyle ya, nesin? Ünvanını öğrenebilir miyim? Allah men arafe nefsehu, kendini bilen fakat arafe rabbehu, Allah'ı tanır. Allah kendimizi tanımaya da muvaffak eylesin. Kendini tanı ya. Niçin yaratıldık?